Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Son günlerde maalesef bazı illerimizde şiddetli depremler olmakta. Bundan dolayı deprem uzmanı Profesör Doktor Hasan Sözbilir'den bazı açıklamalar geldi. Sözbilir yaptığı açıklamada Anadolu fayı ve sonundaki İstanbul tarafıyla Bingöl Erzincan arasındaki bölgede yakın zamanda deprem olacağını gösterdiğini ifade ederken 20 tane noktaya değindi ve benzer özellikle Doğu Anadolu fayında var. Yakın zamanda deprem üretme olası olan faylar sınıfında değerlendiriliyor. Özellikle Bingöl tarafları, Maraş, Malatya tarafları, Antakya tarafları bu sistemin içinde değerlendiriliyor. Adıyaman tarafları da o şekilde. Tabii ki Erzurum tarafları da ve Ağrı taraflarında da faylar var. Aydın, Denizli, Muğla taraflarında da var. Mesela Muğla taraflarında önemli çok problemler mevcut. Mesela Milas fayı gibi, Muğla fayı gibi, Yatağan fayı gibi faylarda uzun süredir deprem olmadığı ortaya çıktı. Burada deprem tehlikesi ve riski söz konusu. Gökova fayının Ören segmenti benzer şekilde 2000 yıldır kırılmayan bir parça. Benzer şekilde Balıkesir il merkezinde geçen Gökçeada segmenti 2000 yıldır kırılmayan bir parça. O segment üzerinde Ovacık segmenti de yine uzun süredir bir kırılmayan parça. Türkiye'nin birçok yerinde deprem üretme zamanı doldurmuş ve yeterli gerilimi biriktirmiş faylar var. Yakın bir zamanda tekrar deprem olacak. Tabii ki deprem kaçınılmaz. Bu anlamda il düzeyinde, ilçe düzeyinde deprem master planı hazırlayıp buna göre uygulamaya koymak ve afet riski tabanlı kentsel dönüşümleri tamamlamak gerekmektedir açıklaması geldi Hasan Sözbilir'den. Bazı illerde ise İstanbul, Bingöl, Erzincan, Maraş, Malatya, Antakya, Adıyaman, Erzurum, Ağrı, Aydın, Denizli, Muğla, Milas, Gökova, Balıkesir, Gökçeada, Yatağan, Ovacık, Düzce, Kocaeli ve Antalya'da depremlerin meydana gelmesi beklenmekte. Maalesef bu fayların uzun zamandan beri kırılmadığından dolayı Hasan Sözbilir, Profesör Doktor Hasan Sözbilir'in deprem uzmanının yaptığı açıklamalara göre ülkemiz deprem bölgesi, bundan dolayı gerekli tedbirleri almamız gerekmekte. Deprem çantası edinmek zorundayız. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına lütfen özen gösterin. Şimdilik hoşça kalın.